Diyarbakır'da sekiz yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin tutuklu dört sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemiyle yargılandığı dava devam ediyor. Narin Güran'ın tutuklu annesi Yüksel Güran son savunmasına başladı. Anne Güran'ın sözleri şöyle: "Tüm annelere sesleniyorum. Birinci gün mahkemeye geldiğim zaman bir anne kalktı bana dedi, 'Yüksel başın sağ olsun, sanki dünya benim oldu. Üzülmeye hiç fırsatım olmadı, bırakmadılar. Şu anda bu mahkemenin içinde insanlar toplanmış niye? Ben bir anneyim, savunma yapıyorum. Oğlum burada, kızımı kaybetmişim. Avukatlar savunma yapıyor. Yandan biri diyor ki çok uzattı, sıkıldım demek böyle. Bugüne kadar evimizde hiç şiddet olmadı. Biz Arif ile evlendiğimiz gün birbirimize söz verdik. Bütün Türkiye'ye söylüyorum, hiçbir kabahatimiz olmadı." Savunmasında on yedi yıl önce ölen kızı Tülin'den bahseden Yüksel Güran, "Kızım özürlüydü, dilsizdi. Bana en fazla beş altı yıl yaşayacak dediler. on yedi yıl önce kızımı kaybettim, beni suçladılar," dedi. Bir gün bile eşiyle kavgası olmadığını iddia eden anne Yüksel Güran şöyle konuştu: "Başım diktir. Bir gün kocamla kavgam olmadı. En mutlu günüm o gündü. Şehir dışında olan çocuklarım gelmişti. En mutlu günümdü. Bana zehir ettiler. Neden ilk önce kocama haber vermediğimi soruyorlar. Kocam Batman'daydı. Benden ne istediler? Kızım benden toka istedi. Bırakmadılar kızıma sözümü tutayım. Bırakmadılar kızıma gelinlik giydireyim, kefen giydirdiler. Bırakmadılar mezarına gideyim. Kefenini göreyim. Narin'in başını yıkadım. Narin'in benden en son patates istedi. Cezaevinde patates önüme geldiğinde hep ağlıyorum. Kızımı Kur'an kursuna gönderdikten sonra bir daha görmedim. Yemin ederim. Hediye dışında o gün evime gelen olmadı." Duruşma esnasında Enes Güran küfür edince salondan çıkarıldı. Mahkeme başkanı Enes Güran'a, "Nefes al ben söyleyene kadar da gelme. Varsa başka rahatsız olanlar çıksın," dedi. Salim Güran da dışarı çıkmak istedi. O da çıkarıldı. Yüksel Güran'ın son savunmasının ardından duruşmaya iki saatlik ara verildi.